Arkadaşlar merhabalar. Cinsellik üzerine bazı videolar yaptık biliyorsunuz. Bu konuda kadın cinselliği üzerine atlanılan böyle bir konudan bahsetmek istiyorum. Kadın orgazmı zor, silik, zayıf, bazen kadın orgazma ulaşamıyor, işte ne kadar sürede orgazma ulaşması gerekiyor gibi gibi konuları işledik. Şimdi mesela penis vajen birleşmesinde yeterince uyarılma olmuş veya olmamış. 5. 10. dakikalar arasında kadının orgazma ulaşmasını bekliyoruz. Artık burada erkek şunu yapmış mı? Bu net rakamlarla konuşursak bu 5. 10. dakika arasında kadının orgazma ulaşmasını bekliyoruz. Peki kadın orgazma ulaştı, tamam. Erkek önce veya o sırada veya sonra orgazma ulaştı, tamam. Erkek orgazmıyla kadın orgazmı arasında çok bariz bir fark var. Erkek orgazmı olduktan sonra ereksiyonunu kaybeder. Net bir şekilde. Peki kadın orgazmı olduktan sonra klitoral ereksiyonunu kaybediyor mu? Hayır. Orada kalıyor. Peki erkeğin çok kolay böyle erken boşalması yoksa, sevişmeye devam ederse kadın o orgazmik platoda devam edebilir mi uyarılmaya? Evet. Bir daha orgazm yaşayabilir mi 3-5 dakika içinde? Evet, yaşayabilir. Sonra erkek devam ederse bir daha yaşayabilir mi? Evet, bu orgazm silsilesi dalga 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 devam edebilir. Nereye kadar? İstediği yere kadar. Yani bu kadının multi orgazmı yaşaması onun doğasıdır. Ama ülkemizde kız çocukların yetiştirilişinden kapat, yasak, ayıp, ört, günah gibi kavramlarla bu cinsellik biraz beyinde, bilinçaltında böyle kötü bir şeymiş gibi bir algı oluyor. Ve maalesef ülkemizdeki mimari sektöründeki değişik contemporary art gibi bir şeyden dolayı nedense yatak odalarını iki dairenin yan yana yapıyorlar. Arada bir duvar var, şurada yatak, şurada iki kafa var, şurada yaklaşık 70-80 santim arasında 4 kişi sevişiyor. Şimdi burada yana gitmesin ses, işte çocuklar duyacak, annem köyden geldi, o duyacak, bu diyor, sus sessiz ol falan halinde bir sessiz böyle bir pandomim seksi yapılıyor. Bu seksin doğası değil zaten. Orada sesler mesler olacaksa olacak. Yani genel kültürümüzde cinselliğin ayıp, sessiz, sakin, gizlenilen bir şey olması gerekiyor ya. O yüzden kadın bir kere orgazm olduktan sonra kendisini bırakma ve kapatma eğilimine gidiyor. Oysa ki rahat, konforlu ortamlarda orgazm olduktan sonra yeni orgazm, yeni orgazmlara gidebilir. Kadının doğası multiple orgazmdır. Ve bu kadın bu 5. 10. dakika arasında, bakın önceki neden şu ilgilendi benimle, işte gezdik, tozduk, yedik, içtik, piyano, mum ışığı, romantizm, şu bir sürü şey konuşulabilir. Okey.
Cinsellik başlamış, bu kadın 5. 10. dakikası arasında orgazma ulaşmıyorsa kafası başka yerlere gidiyordur. O onun sorunu. Sonuca bakarız. O klitoral vajinal ereksiyon kanlanmayı sağlayamıyorsa, erkek sağlayamayınca adı neydi? İktidarsızlık. Kadın sağlayamayınca adını iktidarsızlık. Klitoris, penisin aynı bir doku, kan doluyor içerisine. Nedeni bir başka şey olsa bile o ereksiyona kadın ulaşamıyorsa adı iktidarsızlıktır. Evet ulaştı. Orgazmına da 5. 10. dakika arasında ulaşamadı. Zor ulaştı. Onun da adı iktidarsızlıktır. Peki kadın bir orgazmı yaşadı. Erkek devam ediyor. İkinci, üçüncü orgazmlara kadın ulaşamıyor mu? Ortam gayet güvenli, hiçbir sorun yok. Multiple orgazma gidemiyor mu? Onun da adı iktidarsızlık. Çünkü devam eden klitoral ereksiyon orgazmik platoyu koruyamıyor. Erkeğin ereksiyonunu koruyamamasıyla aynı şey demek. Buradan özetle dememiz gereken şey şu. Kadının doğası multi orgazmdır.